Siz de soru sorabilirsiniz zaman zaman. Karşılıklı devam ettirmeye çalışacağız. Evet, bu resimde de mısırın önemini vurgulamak istedim. Hakikaten Sayın Başkan'dan da öğrenmiştik. 2000 dekarlardan son zamanda 5000 ila 6000 dekara Mudurnu yöresinde artışın olduğunu söyledi. Özellikle sılajlık mısırla ilgili. Sılajlık mısırla ilgili de Niyazi Bey de size bir bilgilendirme çalışması yapacak. Evet. Baktığımız zaman mısırda at dişi mısır var, şeker mısır var, cin mısır var yani patlak mısır, kavuzlu mısırlar var, unlu mısırlar var. Bunlar tamamen ıslah çalışmaları için kullanılıyor ama ağırlıklı olarak dünyada da Türk ülkemizde de at dişi mısır özellikle tavukçuluk için, hayvancılık için, hayvan besininde çok çok önemli bir bitki. Allah'ın bize verdiği bir önemli bir bitki. Şimdi burada baktığımızda mısır bitkisinde sıcaklık çok önemli. Yağış, ışık, rüzgar, toprak. Sıcaklıktan baktığımızda birçok çalışmalar var tabii daha farklı şekilde yetiştirmek için. Ama 35 santigrat derecenin üzerinde 13 santigrat derecenin altında gece sıcaklığı olduğu yerlerde tehlikeler, sorunlar başlıyor. O nedenle bu sıcaklıklar önemli. Ortalama da 19 santigrat derecelik bir sıcaklık periyodu ideal bir sıcaklık mısır bitkisi için. Yağış, evet mısır bitkisi sıcak iklim bitkisi olması nedeniyle su çok çok önemli. Özellikle tepe usulü, onların üzerinde de duracağız ama tepe usulü çıkmadan önce bir de taneler, döllenme oluyor. Taneler doldurma döneminde su kesinlikle çok çok önemli. Işık, evet sıcak şey adına çok önemli. Yani ısının büyümesi, gelişmesi adına önemli. Toprak, ne olur toprağımızın kıymetini bilelim. Her şey toprağa bağlı. Bütün bitkiler, hepimiz evlerimizi en güzel yapmaya çalışıyoruz. Yaşantı yeri ama bitkilerin de yaşantı yeri topraklar olduğu için çok çok önemli. Mısır için de organik madde zenginliği. Normalde baktığımız zaman bizim kurumumuzda da biz toprak analizlerini yaptırıyoruz. En azından 4-5 yılda bir kere yaptırmak çok çok önemli. Çiftçi, buradaki çiftçilik içinde yaptıran var mı hiç toprak analizi? Ne olur toprağımızın kıymetini bilelim. En azından 4 yılda bir, 5 yılda bir kere toprak analizi yaptırıp ona göre orada önerilenler doğrultusunda tavsiyelere uyarak uygulamaları yapmak çok çok önemli. Biraz sonra slaytlarıyla üzerinde duracağız. Devam edelim.
Şimdi mısır yetiştiriciliğinde değişik devrelerden bahsediliyor. Ama 6 tane dönem çok çok önemli. Mısır yetiştiriciliği için 6 tane dönem önemli. Bunların üzerinde duracağım. Bu 6 tane dönemde hangi uygulamaları yaparak daha verimli, daha iyi istediğimiz sonuçları alabilme hususları üzerinde durmaya çalışacağız. Oralara gitmeden önce melez ya da hibrit mısır seçiminde nelere dikkat edeceğiz? Bir, olgunlaşma gün sayısı. Şimdi bir sonraki slaytta o FA sistemini, toplam sıcaklık sistemini, o sistemleri gösteren tabloyu da göreceğiz. Yani olgunlaşma süresi. Yani siz çeşidi gideceksiniz, stajlık çeşidi alıyorum ben de kaç günde bu sılaja gelir? Efendim sık ekilme uygun mu? Veya kaç santimetre sıra göre ekmem gerekir? Onları da hepsi üzerinde durmaya çalışacağız. Koçan özelliği, koçan. Yani burada farklı uygulamalar deniyor koçanlar için. Kozalak diyoruz değil mi? Kozalak denilebiliyor. Koçanlar tek koçan mı, çift koçan mı? Normalde baktığımız zaman eğer varsa besleme şartları çift koçan olması idealdir. Daha çok verim verecektir. Daha kaliteli, özellikle sılajlık açısından daha kaliteli olacaktır besleyicilik açısından. Diğeri sık ve seyrek ekime uygunluğu, zararlı ve hastalıklara karşı toleransı ne, yatmaya dayanıklılığı ne, sıcak ve soğuğa dayanıklılık. Soğuğa veya sıcağa dayanıklılık için çalışmalar yapılabiliyor maliyetleri düşürmek adına. Melez durumu, yani tek melez var, üçlü melez var, dörtlü melez var ya da kompozit var, duyabilirsiniz. Onların özellikleri ne? Bunları sorun. Mutlak surette karşı taraf size cevap vermek zorunda. Firmalar size cevap vermek zorunda. Melez durumu ve verimi. Yani sılajlık yaptınız, sılajlıkta sık ekerek kaç ton alıyoruz dekarttan diye bunların üzerinde de mutlak surette alırken sormanız doğru olacak. Evet, bakın şimdi bu o çeşidi seçtiniz, olgunlaşma gün sayısı olarak. Olgunlaşmadan kastettiğimiz tabii o tanelik için söylüyorum. Tanesini, o kavuzları, koçanı saran, yaprakları sardığı zaman onların sarı olması gerekiyor. Bir de kırarsınız bir tane taneyi, ucunda böyle siyah bir nokta görürsünüz. Ben hasata geldim demektir bu. Onlarla ilgili şeyler. O olgunlaşmadan kastettiğimiz o. İşte ama bu 70-75 günlük şey 100 FA sistemini duyacaksınız. Bir de toplam sıcaklık ihtiyacı. En önemli üzerinde durmanız gereken şu toplam sıcaklık ihtiyacı. Onu da her çeşit için günlük Formülü var. Oradan hesaplama yapılıyor onun. Yani buradaki toplam sıcaklık ihtiyacı hiçbir zaman için değişmiyor. Şundan örneğin söz gelişi söylüyorum. İtalya'da biraz daha farklılık arz edebilir. İtalya'da FA 100 olan Türkiye'de belki de 200 grubuna tekabül edebilir. Ama şu hiçbir zaman için toplam sıcaklık ihtiyacı değişmez. Evet, bunlar bizim bilmemiz gereken sistemler diye olgunlaşma sistemi, FA sistemi, bir de toplam sıcaklık ihtiyacı. Şimdi mısır bitkisinde 6 tane dönem var demiştim. 1. Ekim ve çıkış dönemi. 2. Vejetatif gelişmenin erken dönemi. Vejetatiften kastettiğimiz bütün bitki anlamında. Bunu öyle hani tuhaf bir tabir diye düşünmeyin. Tamamen bitkinin kendi büyük her şeyi, kökü, sapı ve yeşil yapraklı kısmı anlamında düşünün. Yeşil bitki diyeyim ben de orada kafa karışmasın. Onun gelişmenin ileri dönemi. Bu birinci dönem, bakın ekti, çıktı toprağa, çıktıktan sonra bele kadar gelen dönem 2. Üçüncü dönem belimizden tepedeki püskül çıkana kadar dönem, püskül çıkışı ve tozlanma dönemi, tane doldurma dönemi ve fizyolojik olum dönemi. 6 tane dönem çok önemli. Buradaki bu dönemlerdeki uygulamalar bizim sılaj olsun, tanelik olsun verimlerimizi belirleyici faktörler olacak. Evet, bakın orada biraz daha ben şekillendirmek istedim. Şurada ektik, şurada ektik, çıktı. Yani bitkisel belimize kadar olan dönem şurası. Belimizden tepe püskülüne kadar olan dönem şurası. Döllenmenin olduğu dönem ve buradan da olgunlaşma ve fizyolojik olum dönemi. Şekillendirmek istedim. Şekilde görelim istedim o olayı. Evet, birinci ekim ve çıkış dönemi. Bu devre çiğnendi, tohumu ekti ve bitkinin toprak yüzeyine çıkması tamamlanıyor. Toprak yüzeyine çıktı. Bakın şurada ekti, toprak yüzeyine çıktı. Bu dönem tamamlandı. Buradaki süre çevre şartları, ekim derinliğine bağlı olarak farklılıklar gösterebiliyor. Eğer topraktaki sıcaklık, toprağın 10 santimetre derinliğindeki sıcaklık 17-18 santigrat dereceyi bulduğu zaman 6-7 günde toprak yüzeyine çıkıyor. Eğer buradaki sıcaklık, yani toprağın 10 santimetre derinliğindeki sıcaklık 9'larda, 10'un santigrat derecelerdeyse o zaman yaklaşık olarak 10 güne, 11-12 güne varan çıkış ötelenmesi olabiliyor. Ki biz bunu yaşıyoruz bu sene. Sakarya'da bakın 2 Mayıs'ta tohumlarımı ektim. Daha şu anda şu kadar. Kaç günde olmuş? Yaklaşık bugün ayın 23'ü. Yaklaşık 15-17 gün olmuş. Öyle varsayalım. 17 günde daha yeni çıkıyor. Normalde sıcaklığın, hani ilk başta söylemiştim ya, sıcaklığın önemi üzerinde durmuştum. O nedenle sıcaklık çok çok önemli toprak yüzeyine çıkış için. Peki bu ekim çıkış döneminde nasıl sorunlar meydana gelebilir? Birinci olarak ekim derinliğinde yeterince nem olmaması. Yani siz ektiniz ama toprak kuru, çimlenmeyi sağlayacak. Zaten çimlenmeyi sağlayacak en önemli faktör sıcaklık, nem, toprakla tohumun iyi bir şekilde temas etmesi. Orada birinci derecede olan sorun o olabilir. Onun için hazırlığınızı topraktaki nemin en azından %40'lara varan olması çok çok önemli. Ekim derinliğindeki sıcaklığın olmaması. Az önce söyledim ya çıkışla ilgili. Dedik ya en az ekim derinliğinde, yani toprağın 10 santimetre derinliğindeki sıcaklık 9-10 santigrat derece olmalı ki çıkış sağlansın. Bakın şurada da bunu şematize etmek istedim. Tohumların normal derinliğinden daha derine ekilmesi. Mesela bak şuradaki daha derine ekilmiş, biraz daha gecikmeler meydana geliyor. Normalde çalışmalarda da bu ortaya konulmuş. Ekim derinliği 5 ila 6 santimetre derinlik. Normalde bütün tohumlarda 5-6 santimetre derinlik en ideal. Eğer siz neminiz güzelse, yağışla bulacağım diyorsanız o zaman 3 santimetreye de ekebilirsiniz. Toprak özelliklerini bilmek gerekiyor. Diğer tarafı tohumların çimlenme özelliklerinin düşük olması. Bakın biz kurumumuzda da yapıyoruz. Her aşamasında yapmaya gayret ediyoruz. Tohumlarımızı böyle çimlenme testlerine tabi tutuyoruz. Her firmada zaten tutmak zorunda. Size tohum satıyorsa, siz cebinizden para veriyorsanız onun çimlenmesini bilmelisiniz. Karşı taraf da size hesap vermek zorunda. Çimlenme yapıyor. Tohum ekimi yapılan arazinin ekim için uygun olarak hazırlanmamış olması. Bazen bakarsınız toprak hazırlıklarının şöyle iri iri kesekler olur. O iri iri keseklerin altından tohum çıkmaya çalışır ama çıkamaz. Çıkamayınca da bir müddet sonra sarı ölüm ve ardından da gerçek ölüm gerçekleşir. Ölüm, yani ölümden kastettiğim çimlenme olmuyor. Yani toprak hazırlığını iyi yapamadı. Diğer bir madde ekim makinesinin ayarlarının iyi olmaması.
Mesela kiralıyorsunuz diyelim, anlaştığınız bir tohum ekim yapan komşunuzla. O da ekim makinesinin ayarlarını iyi yapması lazım. Bakın şurada bazen şuraya tam şu deliğe tohumları emer, vakumlar makina. Ondan sonra burada ayarlarını yapmak zorunda karşı tarafta. Çünkü aksi takdirde normalde birinci sıra üzeri söz gelişi söylüyorum 20 santimetre sıklıkla ekecek ama iyi ayar yapmadığı için her 20 santimetre bir tohum olması gerekirken bir bakacaksınız 3 tane atladı. 3 tanesi 20, 60, 70 santimetre bir boşluk kalacak. Bu da size zarar demektir. Siz para veriyorsunuz, ektiriyorsunuz ama zarar demektir. Makine ayarlarının iyi yapılmamış olması çok çok önemli. Bir diğer şey toprak altı zararları. Onları bir sonra şeyde göreceğiz. Bir de ekim yapılmış arazide yağışlar ve yağmurlama sulama sonucu kaynak bağlaması. Bakın bunlar da tohumların çimlenmesini